Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Kamp kurmuşlar bunlar, olamaz. Aa, şunlara bakın ya. Kızlar, Eslem nerede? Aa, burada görüyorum. Eslem?
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
Çay içiyordum.
<laughs> Aa, bizleri çağırmıyor musun Eslem?
<laughs>
Kampına bizleri davet etmiyor musun?
Anne, Barbie'lerime ben ne yapıyorum biliyor musun?
Efendim? Ne yapıyorsun aşkım?
Güzel bir kahve.
Aa, İkra ne yapıyor?
Anne, Barbie'lerime güzel bir kahve yapacağım. Sonra Barbie'lerimi çağıracağım. Şaşıracaklar.
<laughs> Aa, bence milkshake yap Eslem. Kahveden çok milkshake, karışık meyve böyle aroması tarzı, tamam mı? Hadi bakalım. Aa, o da ne?
Milkshake malzemesi.
<laughs> Milkshake malzemesi değil.
Malzemesi.
Bu ne oluyor? Makinesi oluyor.
Makinesi.
Hadi bakalım. Diğeri nerede? Diğeri nerede Eslem?
Diyelim.
Aa, neler almış Eslem böyle ya? Efendim, Eslem bu arada durmadan odanı değiştiriyorsun ya. Sen ne oynuyorsun?
Anne şurayı
Ah, kapatalım bence bunu Eslem. Wow, bunlar takımlar mı?
Evet.
Şöyle gel biz de görelim ama. Hazırladıktan sonra mı Barbie'lerini çağıracaksın bu arada Eslem?
Evet. Anne istersen sen de içeriye girebilirsin.
Ben de gelebilir miyim? Ben de sizleri izleyeyim, olur mu?
Evet.
Sen de ablana yardımcı ol bakalım İkra. Ablan ne yapıyor? Bak bakalım. Ne yapıyor abla öyle? Ablası o yapsın mı?
Evet.
O da yardımcı olsun bize.
Anne.
Evet. Şöyle.
Anne.
Efendim. Hadi kızlar. Kim neler yapıyor bakalım. İkra. İkra. Aa, ne yapıyor İkra ya? İkra o içecek mi ya? Ondan pastalar yapacaksın.
Açtım anne. Açtım.
Oradan açmıyordun ama olsun, tamam. Şöyle. İkra sen pastayı yapacaktın ama.
Ana. Zaten ikra açmış.
Eslem. Pastayı sen mi yapacaksın ya? Bir karar verin ya. Bir Eslem alıyor, bir İkra alıyor pastayı ya.
Ay getir bakalım, ön tarafa koy bakalım. Güzel bir pasta yapıp Barbie'lerini davet edeceksin değil mi? İkra ne yapıyor bu arada?
Aa anne meyvelerden koymadık. Çabuk ver. Çabuk ver ver.
Seninkine değil ama bir şeyin içine koyacağız aşkım.
Ha.
İkra getir bakalım.
Gel.
Aç kapağını aşkım. Kapağını aç onun. İkra da kapak yerini arıyor arkadaşlar ya. Aç bakalım kapağını. Getir bakalım, bunu koyalım. Evet, milkshake'imizi hazırlıyoruz. Üzümümüzü koyduk. İkra koy bakalım buraya. Çalıştırdın mı Eslem sen?
Evet.
Hadi bakalım. Pastamız hazırlanıyor. Bir şeyimiz hazırlanıyor ya. Eslem, kimleri çağıracaksın anneciğim? Hangi Barbie'lerini çağıracaksın?
Kim geldiyse onu çağıracağım.
Evet. Getirelim bakalım Barbie'lerimiz hangisi gelecek. Bu arada içeri koyalım mı? Hamurumuzu pişirmeye koyalım. Hadi bakalım. İkram şeyimizi işte arkadaşlar ya.
Anne çalışıyor. Anne çalışıyor bak.
<laughs> İkra, milkshake'imiz hazır mı? Barbiler gelecek. İçmişsin onu ya.
Ah ah ah.
Ver bakalım, muz koyalım bu sefer de arkadaşlar. İkra içmiş. Şöyle buradan muzumuzu alalım.
Anneciğim hazır.
Hazır mı seninki? Hadi pişirmeye koy bakalım çadırında.
Burada.
Biz de şöyle muzlu yapalım. İkra üzümlüyü içmiş arkadaşlar ya. Hadi.
Şimdi koydum anne.
Hadi bir şeyimizi karıştıralım. Aa, döktük. Koy bakalım.
Bir şey koy.
İkra karıştırsın ablası.
Tamam.
Ver bakalım, İkra karıştırsın.
Bakalım.
Hop, açalım bakalım. Şöyle. Uuu, çalışıyor. Evet. Milkshake'imiz de hazır. Eslem, bardaklarımızı hazır ettin mi?
Evet.
Aa, içine koy bakalım tepsinin. Pastamız hazır mı? Pastamız da hazır arkadaşlar ya. İkra sen kimi çağırdın? Aa, kimi çağırmış? Lia'yı çağırmış arkadaşlar ya. Lia sen de mi geliyorsun? Evet. Yoksa beni çağırmadınız mı? Aa, seni çağırmaz olur muyuz?
Anne, anne.
Eslem Lia'yı da çağırıyoruz değil mi?
Evet ama anne ben şeyleri, şeyler içine şeyleri döküyorum.
Efendim.
Yani çiçekleri.
Tamam, milkshake'leri hazırla sen. Biz Barbie'lerimizi çağıracağız. Hadi bakalım. Aa, İkra hala çalıştırıyor. Lia sen de geleceksin bu arada.
Sen niye ağlıyorsun Asya? Ben de gelmek istiyorum. Siz beni çağırmıyorsunuz. Niye çağırıyorsunuz? Eslem.
Bu da gelsin anne.
Asya da mı gelsin?
Evet.
Tamam Asya ağlama. Eslem seni de davet ediyor çadırına.
Seni de davet ediyorum.
Hadi.
Sen de komşusun ya.
Evet. Eslem seni unutur mu hiç?
Al bakalım.
Gel bakalım buraya. Asya'ya bak ya.
Anne.
Asya biz seni hiç unutur muyuz ya?
Anne şimdi ben onları çadırıma koyayım.
Efendim.
Gel.
Tamam hadi çadırına götür. Lia'yı da götür. Hadi Lia sen de git bakalım.
Dur şöyle oturayım.
Şöyle oturtur bakalım oraya.
Ha?
Bakalım Barbie'lerini. Aa, İkra ne yapmış? Milkshake'ten almış içiyor. Oo Eslem bu arada hazırlamışsın. Aa Lia Asya oturmuş bile. Bizleri bekliyor Eslem.
Anne bunları çağır.
İstersen getir Barbie'lerinin hepsini öyle bakalım. Arkadaşlar Eslem bütün Barbie'lerini getirsin bakalım kimleri çağıracağımıza karar verelim. Aa, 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 kimler gelsin bakalım. Aa, bana mama veriyor. <laughs> Kimi çağırıyorsun Eslem?
Anne ben şunları, ben bunları bir de bunu çağırmayı düşündüm. Ay, ay.
Kim onlar? Bunlar kim arkadaşlar? Aa, bir, bir şey diyeceğim.
Leya. Ay. Ne?
Niye bu Barbie'mizi çağırmıyorsun ya?
Ama anne o oturmuyor ki, dur.
Ha? Oturttur bakalım.
Ha, oturabilir.
Oturabilir. Niye oturmasın ya? Ya Eslem ya ben oturmasını biliyorum bir kere. Beni neden hiçbir yere davet etmiyorsun?
Çünkü sen, çünkü sen oturamıyorsun.
Küstüm sana. Oturabiliyor anneciğim. Bak şöyle oturtturalım arkadaşlar. Şöyle bakar mısın? Çok güzel oturuyor Eslem.
E anne bunu neden hiç çağırmıyoruz?
Kime?
Bunu.
Aa, bebeğimize bak ya.
Nam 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 nam.
Bebeğimizi de çağıralım o zaman. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam bu kadar kişi yeter anne.
Bence de yeter. Müşek kime yetecek ya?
<laughs>
Aa, sen de mi geleceksin? Evet ben de geleceğim.
Nam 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 nam.
Ya Eslem çok merak ediyorum milkshake'in tadını. Neyli yaptın? Neyli yaptın diyor Eslem.
Muzlu bir de neyliydi?
Üzümlü yaptık.
Üzümlü.
Ama üzümlüyü kim içti Eslem?
Yani hepsine ben üzüm doldurdum.
Üzüm doldurdun mu?
Evet.
Hmm. Hadi gelin bakalım. Hadi Barbie'lerini oturttur Eslem sen.
Hoppa hoppa.
Çadırımızın kenarlarını aç istersen biz de seni görelim Eslem. Bu Barbie'lerimizi de alalım arkadaşlar. Bu Barbie'lerimiz de gelsin. Bir dahakinde de sizleri çağıracağız arkadaşlar. Sakın küsmeyin, darılmayın, olur mu? Hadi gel bakalım. İkra sen de gel.
Nam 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 nam.
Şöyle.
Neyse.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz böyle? Milkshake içmeye gelmişler. Eslem pasta da yapmış bunlara. Aa. Eslem, İkra da gelmek istiyor ya.
Bu benim de şuraya.
Hoppa.
Tamamdır.
Bakalım mı? Hoş geldiniz kızlar.
Nam nam.
Hoş bulduk. Eslem İkra yedirmeye başlamış bile arkadaşlar.
Şimdi başlayalım.
Hadi bakalım.
Anne sen de gelmek ister misin?
Ben böyle sizi izlerim.
Bu benim.
Çok kalabalık olmayalım. <laughs> Afiyet olsun Eslem.
Bütün bebekler için.
Barbie'lerimize de uzat istersen.
Anne.
İkoş sen de içecek misin İkoş? Arkandan alabilirsin içecekten. Şöyle.
Bebeklerimize şu.
İkra da yediriyor. Hmm, İkra bana da ver, bana da ver. Hmm.
Anne Barbie bebek.
Ver bakalım Barbie'ye de aşkım. Hmm, çok güzelmiş. Hadi içirin bakalım kızlar. İkra.
Bakalım sen.
İkra hep sen içiyorsun ya. Barbie'lere hiç vermiyorsun. Hmm. İşte biraz bana çok ver ya. Biraz bana çok ver. Az veriyorsun bana ya.
Hepinize anne veriyorum değil mi?
<laughs>
Bak bunlar zaten içiyor kendileri.
Kendileri mi içiyorlar?
Evet.
Aa.
Ee,
İkra gibi içiyorlar onlar da ya.
ay Barbie'lerim.
Pastadan yediler mi Barbie'lerimiz?
Aa, unutmuşum.
Pastayı unuttular Barbie'ler. Kusura bakmayın ya. Ya Eslem bana yedir, bana yedir. Eslem Asya istiyor anneciğim. Asya'ya da ver bakalım.
Ay, Asya'ya verdim anne.
Asya'ya da ver. Verdin mi Asya'ya? İkra da istiyor. İkra'yı da ver bakalım. Pastanın tadı nasıl olmuş acaba?
<laughs>
Biraz ben de yiyeyim değil mi?
Hmm. Çok güzel oldu Eslem.
Anne İkra da böyle yapıyor.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Anne İkra böyle yapıyor.
Siz yoksa siz yoksa çadırda mı yatacaksınız bu gece?
Evet.
<laughs> İkram mı yatacak, sen mi yatacaksın yoksa?
Doğru bildim. Ben.
Eslem teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kampında çok güzel oldu Eslem. Kampında yatacak mısın bu gece?
Evet.
<laughs> Şimdiden yatmaya başladı. <laughs> Kapatıyorum o zaman.
Wow! Kapıyı kapat. Anne pencereden baksana.
Aa, bir şey diyeceğim. Ama Barbie'leri merak ederler. Anneleri bilmiyor. Telefon açacak mısın Barbie'lerin annesine?
Oh my God! Evet ama anne pencereden, pencereden bakabilir misin şuradan?
Bizde kalabilirler mi diye. Pencereden bakayım sana. Gir bakalım içine.
Evet.
Kapatıyorum kapısını.
Kapat.
<laughs> Eslem. Ne yapıyorsun? <laughs> Eslem çabuk şey yapalım. Bak bana. Barbie'leri. Ah, kim gelmiş buraya ya? Kim gelmiş? İkoş gelmiş. Barbie'leri ne yapalım biliyor musun? Arayalım, bir ailesine haber verelim. Bizde kalabilirler mi diye. İzin iste, olur mu? Telefon neredeydi?
Evet.
Eslem ara bakalım Barbie'lerin ailesine izin veriyorlar mı?
Alo.
Alo.
Senin kızların bende durmak istiyor da kampta.
Evet.
Durabilir mi?
Kalabilir Eslem ama dikkat etsinler, tamam mı?
Tamam.
Sakın dışarıda çıkmayın.
Tamam.
Hoşça kal.
Hadi hoşça kal. İyi geceler size.
İyi geceler. Aa, Eslem izin verdiler mi?
Evet.
Oo, gözün aydın Eslem.
Wow!
Kim kim kalıyorsunuz?
Ee,
Aa, kampta kaç kişi kalacaksınız?
e, bunların annesi
Bir şey diyeceğim. Lia ile şeyde kalacak mı Asya'da?
hmm, Lila ile Asya kalmayacak.
Kalmayacaklar mı? Ama onlar küserlerse anneciğim. Onların da ailesini ara istersen. Eslem ara bakalım ailelerine izin verecekler mi?
Merhaba.
Merhaba.
Senin kızların Asya ile Lia bende durmak istiyor da kampta. Biz kamp hazırladık da. Durabilir mi?
Aa. Ama dikkatli olun, tamam mı Eslem?
Tamam.
Zaten çok gitmek istiyorlardı senin yanına. Kalsınlar bakalım, mutlu olacaklarına eminim.
Kaç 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 kişi olduğunu size söyleyeyim mi?
Söyleyin bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Wow! Ne kadar çok kişisiniz kampta.
Wow! Bir de ben, bir de arkadaşım.
Eminim çok mutlu olacaksınız. Bugün çok güzel gün geçireceksiniz Eslem.
Kalabilir mi?
Kalabilir tabii ki de.
Teşekkürler.
Wow! Rica ederim.
Hadi, hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kal Eslem.
Çıkart. Do.
Oo Eslem ne kadar şanslısın. İzin verdi değil mi?
Evet.
Seni çok seviyorlar. Kesin ailelerine de seni anlattıkları için aileleri de seni tanıyorlar artık.
Battı, battı.
Aa, ne yaptın İkoş?
Battı.
Döktün mü? Patlattın mı hepsini? Kızlara soralım bakalım kamp nasıl geçmiş bu arada.
Battı, battı.
Aa, patlattı, patlattı.
Kızlar,
Bitirmiş. Hepsini dökmüş arkadaşlar ya. Hepsini bitirmiş İkoş.
kızlar sizin anneniz gelmenize izin.
Hepsini bitirmiş İkoş. İkoş hadi Eslem soralım bakalım.
Kızlar sizin anneniz bende kalmana izin verdi.
Yaşasın. Teşekkür ederim Eslem.
Rica ederim. Hem de kamp nasıl geçti?
Çok güzel geçti Eslem. Çok güzel geçti. Yaşasın. Bu gece beraberiz Eslem. Aa Eslem kampı. Aa sen kimi arıyorsun? Bu da arkadaşının annesini arıyor Eslem. İkoş'ta. Sen kimi arıyorsun aşkım? Sen de arkadaşının annesini mi arıyorsun izin vermesi için? Eslem gördün mü? <laughs> Kampta hazırlıklarını hazırladın mı Eslem bu arada?
Evet.
Hani yastığın? Hani battaniyen? Aa! Arkadaşlarına battaniyeni, yastığını hazırla bakalım. Evet Eslem, hazırla artık bizim yastığımızı. Uykumuz geldi. Bence de Eslem hazırla artık. Aa, battaniyen nerede Eslem?
Ee, ne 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 ne?
Şunları da böyle koyalım.
Alo.
Kaldıralım ya.
Alo.
Eslem kimle konuşturuyor?
Alo.
<laughs>
Alo. Efendim.
Hadi bakalım arkadaşlar, hazırlayalım kampımızı. Battaniye getiriyorum Eslem.
Getir.
Pembiş pembiş olsun mu?
Evet.
Hadi bakalım. Eslem al bakalım battaniyeni. Bir Barbie'lerini, bebeklerini çıkar bakalım. Şöyle getir yatağımızın üstüne koy Eslem. Yerlere koyma anneciğim. Çıkmak mı istiyorsun sen de? İkoş'u da çıkartalım. Barbie'lerin çıkacağını duydu ya. O da çıkmaya çalışıyor arkadaşlar ya.
Şöyle bebeklerimizi evet oraya koyalım.
Önce yastığımızı koyalım.
İlk önce yastığımızı değil aşkım, battaniyemizi.
Tamam.
Şöyle battaniyemizi bu şekilde aç, tamam mı? Şöyle tamamen açma. Şöyle iki katladım ben bu şekilde. Olur mu? Hadi bakalım, kampımızı hazırlıyor. Bu gece burada yatacak Eslem Barbie'leriyle. İkoş sen de yatacak mısın ablayla?
Anne dur sen katlay.
Nala?
Anne sen tekerle katlayamamışsın. Ben katlayabilir miyim?
Neyi? Battaniyeyi mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hop.
Kaldırıp tamamdır.
Evet. Hadi Eslem, çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Hadi bekliyoruz Eslem. Eslem seni bekliyorlar ya.
Çok büyük oldu. Oradan şu katlamak istedim.
Arkadaşlar sabredin biraz ya. Eslem yapıyor, sabredin biraz ya. Ay, bu gece ilk defa seninle birlikte kalacağız Eslem. Sen de mutlusun eminim ki. Değil mi?
Evet, bitti.
Bitti mi? Aa, böyle bu şekilde mi yaptın Eslem?
Evet.
Şöyle açalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Anne biraz katlayamamışım.
Hadi bakalım yastığını da koy bakalım Eslem.
Yukarıya doğru koydum şöyle.
Hadi Barbie'leri de getir bakalım. <laughs> Aa, hazırladın mı? Al Barbie'mizi de. Sana da yer kalacak şekilde ayarla, tamam mı Eslem?
Tamam.
Bu arada Eslem, ihtiyaçlarınızı da yanınıza alın, tamam mı? Gece acıkmayın. Abur cubur da ister misiniz?
Evet.
Abur cubur da getiriyorum sizlere, tamam mı?
Tamam.
Getireyim mi size de Barbie'ler? Ay çok güzel olur. Teşekkür ederim abla. Aa, kızlar hepinize getireceğim, merak etmeyin, tamam mı?
Ben de buraya.
Sen de buraya mı yattın ya? <laughs> Ay çok güzel oldu Eslem. Nasılsınız Barbie'ler? Yeriniz rahat mı? Ay çok rahat. Teşekkür ederiz. Durun bekleyin. Abur cuburunuzu da getiriyorum ya. Bekleyin. Tamam. Ne yapıyorum biliyor musun şimdi? Market ürünlerini buraya boşaltıyorum ve bunun içine abur cuburla doldurup getiriyorum sana, tamam mı, arabanın içine?
Tamam.
Hadi bakalım. Şöyle bunun içine boşaltalım arkadaşlar. Bunu abur cubur doldurup geliyorum hemen. Hop. Hadi bakalım arabamız. İkoş nerede ya? Şöyle. İkoş arabayı götür bakalım, abur cubur dolduralım. Hadi götürelim bakalım İkoş. Gel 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 gel. Abur cubur dolduracağız arkadaşlar içine. Hop. Daha neler koyalım ya. Hop. Hop. Hoppala. Ay bütün abur cuburlardan doldurdum. Ay ne kaldı bir tek eksik ya. Meyve suyu koymadım arkadaşlar. Meyve suyu da ekleyeyim bakalım. Meyve suyu da koyalım. Şöyle gel bakalım İkoş. Beraber götürelim. Hadi bakalım. Kampımızın bütün abur cuburları hazır Eslem. Düt düt. Market arabası geldi. Ah, İkoş açmış yiyor bile arkadaşlar.
Neden gitmişsin anne böyle bana?
Aç bakalım. Gece yiyeceksiniz ama, tamam mı? Hadi bakalım. Arabanızı şuraya koyun. Şu kenara koyalım. Gece acıkınca yersiniz. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler Eslem sana. Işığı kapatıyorum. Tamam mı? İyi geceler Barbie'ler. İyi geceler Eslem.
İyi geceler.
Hoşça kal.